Herkese merhaba. Ben Mert Bakırlıoğlu. Bugün e, zeytin yetiştiriciliğinde budama ile ilgili bilgi vereceğim. Budamanın doğru zamanı hakkında bir paylaşım yapacağım. Bu işe yeni başlayan arkadaşlarımız var. Çiftçiliğe yeni başlayan arkadaşlarımız var. Gençler var. Ayrıca hobi amaçlı olarak yapan arkadaşlar da var. Ya bir iki ağacı var. Ee, bunun hakkında doğru bilgiler almak istiyor insanlar. Mümkün olduğu kadar doğru bilgileri vermeye çalışacağım. Budama zamanına karar vermek, karar vermek bulunduğunuz yeri de ilgilendiriyor. Konum da önemli. Biz Akhisarlıyız, Akhisar'dayız. Yani Manisa'dayız. Bizim yöremizde aşağıya güneye indikçe e, iklim değiştiği için budama zamanında farklılıklar gösterebilir. Daha doğrusu göstermesi gerekir. Şimdi bunun mantığını da anlatacağım. Siz olduğunuz yerde budamaya artık budama zamanına karar vereceksiniz. Akhisar ve yukarısı, yani Kuzey Ege diyeyim. Kuzey Ege'de en doğru zaman, budamanın en doğru zamanı Mart ayıdır. Neden Mart ayı? Mart ayı soğuklar artık bitiyor. O kış soğukları bitmeye başlıyor. Nisan ayında da ağaçlar uyanmaya başlıyor. Buradaki mantık, ağaçlara su yürümeden, ağaçlar uykudayken budamayı bitirmek. Ne çok soğuklara kalacağız, yani erken başlayıp çok soğuklara ağaçlara vurdurmayacağız. Ağaçları da su yürümeden, yani bahar gelmeden budamayı da bitireceğiz. Siz artık konumunuza göre bunu ayarlayın. İyi kötü zaten ağaçlarınız ne zaman uyanıyordur, bunu biliyorsunuzdur. Ağaçlarınız uyanmadan mutlaka budamayı bitirin. Eğer e, budamayı erken yaparsanız faydaları neler? Zararları geç bitirirseniz zararları neler? Bunlardan da biraz bahsedelim. Şimdi e, ilk önce budamayı geç yaparsanız, yani ağaçlara su yürüdükten sonra, tomurcuklar oluştuktan sonra çiçekler açarken çiçek zamanı budama yaparsanız ne zarar var ondan bahsedeyim. Özellikle tomurcuklar oluşmadan arayı bitirin, budamayı bitirin. Çünkü e, ağaca su yürüdükten sonra, tomurcuklar oluştuktan sonra ağaç artık kendini meyveye hazırlıyor. Ve en çok suya ihtiyaç duyduğu, stresten uzak olması gereken bir döneme giriyor. Yani doğum dönemi diyelim. Doğum, doğum döneminde nasıl e, kadınlar hassas oluyorsa ağaçlarımız da aynen bu şekilde hassas oluyorlar.
Çiçek zamanı eğer budama yaparsak ağaçların, ağaçları strese sokacağız ve su kaybına neden olacağız. Bu yüzden verimde mutlaka düş, düşüşme, düşmeler olacaktır. Bu yüzden kesinlikle e, tomurcuklardan önce budamayı bitirin. Şimdi neden erken yapmıyoruz? Eğer çok erken yaparsak ağaçlarımızı o donlarda, soğuklarda zarara uğratma ihtimalimiz var. Özellikle taban yerlerde bu ihtimal biraz daha fazla. Hava akımının çok olduğu yerlerde, yani bizim bu e, bulunduğumuz tarla gibi yerlerde zarar, yani kışın don zararı fazla olmuyor. Bu yüzden böyle yerlerde, yani mikroklima diyeyim, belli yerlerde budama yapmakta çok sıkıntı yok. Şimdi e, tabii bu teorik kısmı, pratiğe geçelim. Pratikte şöyle bir sıkıntı var. Mart ayı dediğimiz zaman bir aya sıkıştığı zaman iş, herkes o, o anda iş yaptırmak istiyor. Budamacı ekipleri, yani aracılar belli sayıda zaten. Ama araziler çok geniş. Bu yüzden e, budamacılar, aracılar işe yetişemiyor. Doğru zamanda yaptırmaya kalkarsak bu sefer geçe kalıyoruz. Yani Nisan, Mayıs aylarına sarkıyor iş. Bu yüzden biz Ocak ayında başlıyoruz. Budamaya başlıyoruz. Yani zeytinleri topladıktan sonra budamaya bir yandan bu, e, bu arazimizden başlıyoruz. Çünkü burada e, soğukla ilgili çok sıkıntımız yok. Ya biz mecburiyetten başlıyoruz ama imkanım olsa Mart ayı içinde yaparım budamayı. Benim için önemli olan geç kalmamak. Yani Nisan ayı gibi, Nisan ayında işi bitirmem lazım. Güneye indikçe ağaçlara su yürüme daha önce olacağı için e, güneydeki arkadaşlar, mesela Adana'daki arkadaşların daha önce budamayı bitirmeleri lazım. Mart ayı da öyle bir ay ki bütün e, işçilikler bir araya giriyor. Bakırlı ilaç uygulaması, işte arası, çırpıların bertaraf edilmesi, yok edilmesi, e, to- kısmi toprak işleme. Yani hepsi bir, bir araya geliyor ve yoğunluk oluşuyor. Bunu işte biraz daha öne çekip biraz daha yaymanız, yaymanızda fayda var. Ya biz öyle yapıyoruz. Şimdi e, neden Mart'ta yapıyoruz? Ondan bahsedeyim. Ağaçlarımız kışın uykuya yatıyor. Uykuya yatıyor ama yapraklarını dökmeyen yeşil ağaçlardır bizim zeytin ağaçları. Mutlaka hayati faaliyetler devam ediyor. Yani bir e, ceviz ağacı gibi düşünmeyin. İçerisinde az da olsa, kısmi de olsa bir su hareketi var. Ama çok az. Şimdi biz dalları kestiğimiz zaman yaralar açıyoruz.
Bu yaraları da e, ağaç uykudayken onarmasını olanak sağlıyoruz. Ağaçlar, bitkiler kallüs denen bir sıvı salgılarlar. Bu sıvıyı e, yani elinizdeki yaralara benzetebilirsiniz. Elinizde bir yara açıldığı zaman ne oluyor? Elimizdeki yara kabuk tutuyor. Doğru mu? Aynı bu kallüs sıvısı da bu yaraları kaplıyor ve buradan iletim demetlerini tıkıyor. Buradan mikrop girmesini, işte e, sıvı çıkışını, her türlü şeyi engelliyor. Mesela daha önceden kesilmiş bir yer gösterelim. Bu gerçi gözükmüyor herhalde. Şunlar yeni kesikler. Size eski kesiklerden bulayım, onlardan göstereyim. Hep de yukarıda. Bir saniye şöyle geçelim. Şimdi hepsini bir arada görelim. Bu yeni kesiğimiz, bu senenin kesiği. Şunlar geçen senenin kesiği. Görüyor musunuz? Burada bir doku oluşuyor. Daha sonra kabuğun altında kalıyor ve yok olup gidiyor. Burayı sırlıyor yani şu etrafını bu kallüs sırlıyor. Daha sonra da ağacımız içinde kalacak bunlar. İleride gözükmeyecek bile. Şu şekilde. Yani bu yaraların kapanması için ağacımıza biraz zaman tanımamız lazım. Ağaç da bu e, uyku zamanında bu şeyi ağaçların yara iyileştirme sürecini tamamlıyor. En doğru zaman bizim yöremiz için Mart ayı. Onu artık kendi yörenize göre e, düzenleyin. Budama zamanına kendiniz karar verebilirsiniz. Herkese iyi günler. Daha sonra görüşene kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.